Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte zyxel modem geçmişi nasıl silinir sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Wi-Fi ve modem geçmişine nasıl bakılmıyorsa silme işlemi de yoktur. Modem geçmişini silmeniz mümkün değildir. Modemin tek kayıt aldığı şey eğer ki M A C güvenliği aktif ise I P adresini kaydeder. Eğer ki I P adresi de sabit değilse bu I P adresi eder modemi açmanız ve kapatmanız dahilinde sıfırlanır. Ancak kullandığınız tarayıcıda geçmişi, yani girdiğiniz siteleri ve şifreleri silebilirsiniz. Onu da tarayıcınızın ayarlarına gelerek geçmişi temizle kısmından yapabilirsiniz. Yani modem geçmişi silme diye bir şey bulunmamaktadır. Modemin geçmişini silemezsiniz ancak girmiş olduğunuz siteleri görüntülediğiniz tarayıcınızın geçmişini silebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte zyxel modem geçmişi silmeyi anlattık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.